Herkese merhaba. YouTube'a video çekme fikri vardı aklımda çok uzun süredir. Fakat ne çekmem gerektiğini ve nasıl başlamam gerektiğini bilmiyordum. Fakat şöyle bir e, tetiklenme noktam oldu. İki gün önce Twitter'da, yani X'te gezerken bazı gruplar var. E, incel olarak tabir ediliyor artık. E, H P V aşısı ile ilgili şöyle bir gönderi e, yazmışlar. Sanırım bir influencer e, Fas'a gitmiş. E, kim olduğunu da bilmiyorum, ulaşamadım. Dönüşünde de H P V aşısı yaptırmış. E, bununla ilgili e, yanına da Kazıklı Maria'nın fotoğrafını paylaşıp böyle çirkin şeyler yazmışlar. E, olayı da tam olarak anlayamadım. Çünkü sadece olayı anlatmak yerine e, kadın aşağılama üzerinden bir gönderi. Sinirlendim ben de. Türkiye'de de çok sık artan hastalıklar, bu zührevi hastalıklar ve çok fazla konuşulmuyor bir tabu olduğu için. E, fakat bu tabunun yıkılması lazım. Çünkü insanlar e, neyden korkmaları gerektiğini bilirlerse bundan e, önlem alarak korunurlar. Fakat konuşulmayınca doktora gitme oranı azalıyor ve sürekli bir bulaştırıcılık, başkasından başkasına bulaşma e, zinciri devam ediyor. Ve bunun bir yerde kırılması lazım. Bunların açık konuşuluyor olması lazım. Ve doktora ulaşımın bu konuda kolay olması lazım. Eğer ben de bu şekilde bilgilendirme videolarıyla, eğer bu şekilde bir semptom gösteren herhangi birisi olduğunda çevrenizde dermatoloğa yönlendirmeniz konusunda sizi yüreklendiriyorum. Peki bugünkü konumuz H P V'ye gelirsek, H P V'nin açılımı Human Papilloma Virus. Yani bu virüs insandan insana bulaşıyor. Kurbağadan bulaşma miti doğru değil maalesef. Papillom da parmaksı çıkıntı demek. Bu da parmaksı çıkıntı, yani e, siğil yaptığını e, gösteriyor bize. H P V'nin birçok çeşidi var arkadaşlar. Hepsi aynı kliniği oluşturmuyor. altı, on bir, on altı, on sekiz en sık bildiklerimizden. Ama otuz bir, otuz üç, kırk beş, elli iki, elli sekiz diye bildiğimiz. Ve bu saydıklarım bu arada Gardasil dokuz aşısının, yani H P V aşısının son çıkan formunun içerisinde bulunan bu tiplere karşı koruyuculuk sağlayan bir aşı bu arada Gardasil dokuz. Öneriyoruz da, ondan da bahsedeceğim. Böyle bir virüs ailesi, Human Papilloma virüs ailesi. En sık elde, ayakta e, basit siğiller yapıyor. Fakat e, bizim korktuğumuz genital bölgede siğil yapmasının dışında e, rahim ağzı kanserinin yüzde yüz sebebi e, Human Papilloma virüs. Sadece rahim ağzı kanseri yapmıyor. Vajen kanseri, erkeklerde e, penis ve anüs kanseri de yapabiliyor. Bunun için e, korumak çok önemli. En sık cinsel ilişki yoluyla bulaşıyor. E, fakat e, kondom kullanımı e, H P V'den tamamen korumuyor. Çünkü kondom dışında kalan bölgelerde de, kondomun koruduğu bölge dışında da H P V geliştiği için ve cinsel temas dışında deriden deriye temasla da bulaştığı için e, kondom kullanımı maalesef yüzde yüz korumuyor.
Yani eğer bir e, genital siğil probleminiz varsa o dönemde cinsel ilişkiden kaçınmanız gerekiyor. Çünkü bunu karşı tarafa da bulaştırma riskiniz var. Peki human papilloma virüs e, derimize nasıl giriyor? Mikro çatlaklardan, derideki açıklıklardan girebiliyor ama sağlam deriden giremiyor. Peki H P V bizim vücudumuza girdi. Şimdi ne olacak? E, H P V'nin çoğu aslında bizim e, bağışıklık sistemimiz tarafından yok ediliyor. Yok edilmediği noktada da en sık genital siğil yapabiliyor. E, genital siğil yapan türleri altı ve on bir. Bunda, burada da bundan bahsetmiş olayım. Genital siğil e, çeşitli tedavilerle e, yok edilebiliyor. Krem tedavileri kullanıyoruz bunun için. Bazen e, sıvı nitrojen dediğimiz kriyoterapi, yani soğuk gaz ya da koter dediğimiz o bölgeyi destrükte etme, yani e, siğili o bölgeden e, çıkarma şeklinde tedaviler uygulayabiliyoruz. Krem tedavilerinin yanında. Bazı durumlarda krem de eklenebiliyor çünkü dirençli bir enfeksiyon var. altı ve on birin genital siğil yaptığını öğrendik. Peki bizim korktuğumuz kanser yapan türler neler? En sık on altı ve on sekiz. Bu kanser e, türlerinin toplamda yüzde yetmişinin sebebi e, tip on altı ve on sekiz. Daha az sıklıkla gördüğümüz e, H P V türleri var. Bunlar da kanser riski taşıyorlar. Onlardan da bahsedelim. otuz bir, otuz üç, kırk beş, elli iki ve elli sekiz. Gardasil dokuz dediğimiz aşı tüm bu saydığım tiplere karşı koruyuculuk sağlıyor. Peki herkes yaptırmalı mı? Ne zaman yapılmalı? Normalde cinsel aktivit-, aktivitesi başlamamış kız çocuklarında öneriliyor. Fakat ve biz bu aşı sürecini kaçırdık, yaptırmayalım mı? Tabii ki yaptıracağız. Hem kadınlar hem erkekler mutlaka H P V aşısı olmalı. Çünkü kanser, kanser yakalandığınızda bunun e, tedavileri çok zor ve bazen geri dönüşsüz. Yani tedavisi mevcut olan bir hastalıktan korunmak için aşı neden olmayalım, olmalıyız. Peki ne sıklıkla yapılıyor? Bugünden itibaren başlarsanız, mesela bugün aşının sıfırıncı günü dersek, bugünden iki ay sonra ve bugünden altı ay sonra olmak üzere toplamda üç doz yapıyoruz. Dozu yaptırmayı kaçırdınız. Ne olacak? Kaldığınız yerden yaptırmaya devam edebilirsiniz. Aşının koruyuculuğu sekiz yıl. sekiz yılda bir mutlaka tekrarlamak gerekiyor. Peki benim o sırada siğilim var, genital siğil problemim var. Aşı yaptırmalı mıyım? Evet, yaptırmalıyız çünkü literatürde aşının tedaviye de yardımcı olduğu, tedavi etkisi olduğu da gösterilmiş. Mutlaka yaptırmamız gerekiyor. Erkekler de yaptırmalı, bundan da bahsetmiştim. sekiz yıl koruyuculuğu var, bunu da tekrarlıyorum. Başka bahsettiğim, bahsetmediğim bir şey var mı? Çocuklarda e, tedavi şeması farklı. Onu mutlaka bir pediatristle görüşüp yaptırmamız gerekiyor. Şu anda aşının e, devlet tarafından bir ödemesi yok. Eczanelerden alıp soğuk zincir şeklinde saklayıp aile hekimlerinde ya da e, hastanelerin enfeksiyon birimlerine bağlı aşı birimlerinde tedavinizi, aşınızı yaptırabilirsiniz.
Son olarak şundan da bahsedeyim. Emzirenlerde aşı yapılabilir fakat gebelikte önerilmiyor. Bunun dışında aklınıza takılan herhangi bir soru varsa mutlaka bekliyorum. Sağlıklı günler dilerim. Görüşürüz.